Konuşmalarını gerçekleştirmek üzere İran İslam Cumhuriyeti Ankara Büyükelçisi Muhammed Farazmand'ın kürsü teşriflerini arz ederim.
Bismillahirrahmanirrahim. Excellency General President of Saadet Party, Excellency former
Sayın Türkiye Cumhurbaşkanı, Sayın Bakanlarım, Sayın Milletvekilleri, Sayın Baylar, Bayanlar, her şeyden önce ben Saadet Partisi Genel Başkanı böyle mükemmel bir organizasyonu ev sahipliği yaptığından dolayı teşekkür ediyorum. Ve aynı zamanda bu vesileyle Türkiye Cumhuriyeti eski Başbakanı Sayın merhum Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ı ruhunu yad etmek istiyorum ve aynı zamanda bu kuruluşunda görev yapan ve rol oynayan bütün kurucu liderleri de aynı zamanda yad ediyorum ve onları bir kere daha hatırlamayı davet ediyorum. 25 yıl önce bildiğiniz gibi gelişmekte olan ülkeler D-8 organizasyonu 25 yıl önce burada İstanbul'da burada üye ülkeler arasında hem bölgesel ekonomik birliği oluşturmak ve aynı zamanda İslam ülkeleri arasında ekonomik işbirliğini arttırmak, refahı geliştirmek ve aynı işbirliği alanında ve kalkınma alanında bir kurucu ve bir katalizör olmak amacıyla ortaya çıktı ve yine aynı şekilde bu ülkeler arasında uluslararası ilişkilerin geliştirilmesi için olan ihtiyaçları ve gereklilikleri ön plana çıkardı ve bunlara karşı mükemmel ve akılcı bir çözüm olarak karşımıza çıktı ve o dönemde hükümetler tek başlarına kendileri herhangi bir ilerleme yapamayacaklarını ve böylelikle bölgesel bir yaklaşımın ve ortaklığın ve işbirliğinin şart olduğu gerçeğini ortaya koydular ve bunu gerçekleştirmek amacıyla D-8 organizasyonunu kurdular. Ve her ne kadar coğrafi uzaklığa rağmen ve kültürel ayrılıklara, kültürel farklılıklara rağmen D-8 üyesi ülkeler kendi sinerjilerini ve kendi ve 1 milyondan fazla genç nüfusu bir araya getiren ve yine petrol ve gaz rezervlerini avantaj ve birçok potansiyeli bir araya getiren ve bunları bütün İslam ülkelerinin yararına kullanmak üzere yararlı bir bölgesel işbirliği ve uluslararası işbirliği ve kalkınma hamlesi olarak hayata geçirilmesi amaçlandı. Ve bildiğiniz gibi D-8 organizasyonu özellikle tek kutupluluğa rağmen ve yine hakkaniyetsizlik ve adaletsiz düzene karşı ve yine aynı şekilde şu anda ahlaki olmayan kendi politik amaçları için her türlü ahlaksızlığı hak gören dünya güçlerine karşı hakkaniyet esaslı ve birlik esaslı bir işbirliği modelini hayata geçirmeyi amaçladı. Ve yine kurulduğu günden beri İslam ülkeleri arasında İran'da her zaman işbirliğine önem verdi ve yine aynı şekilde özellikle D-8 Üniversitesi'nin İran'ın Hamedan şehrinde kurulması gerçekleştirildi ve yine aynı şekilde teknoloji değişim ağı dediğimiz TTN de kurulması sağlandı. Bildiğiniz gibi bu ağın amacı her şeyden önce teknolojinin geliştirilmesi, yaygınlaştırılması, bu alanda çalışmalara önderlik edilmesini amaçlıyordu. Ve bizler D-8 kuruluşunun çok muazzam bir potansiyelinin olduğunu düşünüyoruz. O yüzden bizler üye ülkeler olarak bu dinamizmi sürdürmek durumundayız ve kendi dış politikamızın öncelikli konularının başında varlığını sürdürmemiz gerekiyor. Ve 10 yıllık D-8 ekonomik işbirliği yol haritası da hem ticaretten, tarıma, gıda güvenliğinden diğer alanlara kadar her alanda bu faaliyetlerimizi önceliklendirmemiz gerekiyor. Bizler aynı zamanda İran olarak bu alanda o kuruluşumuzun güçlendirilmesine yönelik olarak ve işbirliğini arttırmaya yönelik olarak yapılacak her türlü resmi ve gayri resmi olan çalışmaları desteklediğimizi ifade etmek istiyorum. Ve son olarak ben Saadet Partisi'ne bir daha teşekkür etmek istiyorum. Ve gerçekten bu D-8 kuruluşun hem politik düzlemde hem de entelektüel düzlemde katkılarından dolayı teşekkür ediyorum ve Her şeyden önce buraya davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum ve umuyorum D-8 organizasyonu ruhu hayata geçirilir ve kurucularının amaçladığı doğrultusunda varlığını sürdürür. Sabırla dinlediğiniz için teşekkür etmek istiyorum.